Kaldır.
Baba. Buradayım oğlum. Buradayım, korkma. Nereye götürdüler o herifi?
Aşağı götürdüler. İsmail bakıyor ya da icabı.
Burnunu dışarı çıkarmayacak. Baba.
Efendim Vural.
Gel.
Erdoğan, daha önce de aradım seni.
Ya açamadım, söyle.
Yandık oğlum. Mustafa Kerim'in arkadaşımız olduğunu biliyor.
Oğlum Mustafa her şeyi biliyor, her şeyi. Selim'i vurdu az önce.
Ne?
Telefonunu ver. Ver lan! Sana akıllı ol demiştim Mustafa. Öyle bir iş açtın ki başına, paçanı kurtaramazsın artık.
Yaptıklarının bedelini ödeyecekler.
Ya sen taş kafa? Sen ödeyeceğin bedelin farkında mısın? Reşat Yaşaran bunu senin yanına bırakacak mı?
Ben bırakacak mıyım?
Sen ölüm fermanını yazdın bir güzel. Altına da imzanı attın o kurşunla. Etrafına iyi bak. Eğer yaşayanlar isterse seni bekleyen gelecek burası kadar karanlık. Lafımızı dinlemedin, otur şimdi derdine yan bakalım. Kitle kapıyı. Ayrılmayın buradan. Reşat Bey'den emir bekleyeceğiz.
Hadi hazırlan. Nüfus kağıdını da al yanına. Gidiyoruz yavrum.
Nereye?
Savcılığa.
Fatmagül, çekinilecek hiçbir şey kalmadı artık. Artık yalnız değilsin, yanında ben de varım. Savcılığa gideceğiz. Suç duyurusunda bulunacağız. Dosya yeniden açılacak ve suçlular cezalarını bulacaklar. Hadi kızım.
Ha, yaşayanlar da kıtır kıtır sıradan kessin bizi, değil mi?
Hiçbir şey yapamazlar. Kim onlar be? Kim?
Gördün kim olduklarını. Perişan ettiler Kerim'i.
Onun da hesabını verecekler. Kanun var bu memlekette.
Onların da kanunu var ama.
İşte böyle diye diye zaten bu kızı bu hale getirdin ya sen.
Savcılığa falan gitmiyorum ben.
Kızım, ya şu pisliklerden korkmana hiç gerek yok.
Kimseden korktuğum yok benim.
Öyleyse
Dinlemeyecekler beni biliyorum.
kızım savcı dinler.
İnanmayacaklar bana. O kızla konuştuğumda ne